İnsan en azından her gün bir parça şarkı dinlemeli, iyi bir şiir okumalı, güzel bir tablo görmeli ve mümkünse birkaç mantıklı söz söylemeli. Bir bireye olduğu gibi davranırsan olduğu gibi kalır. Ama ona olması gerektiği ve olabileceği kişiymiş gibi davranırsanız olması gerektiği ve olabileceği kişi haline gelecektir. Cesur fikirler ileri doğru hareket ettirilen satranç taşları gibidir. Yenilebilirler ama kazanan bir oyuna başlayabilirler. Kişi kalbinde taşıdığını dünyada da görür. Bir adamın karakterini onun için hiçbir şey yapmayanlara nasıl davrandığına bakarak kolayca anlayabilirsiniz. Çoğu insan yaşamak için zamanının büyük bir bölümünü çalışarak geçirir ve geriye kalan azıcık özgürlük onları öyle korkuyla doldurur ki ondan kurtulmak için her türlü yolu ararlar. Eylem halindeki cehaletten daha korkunç bir şey yoktur. Düşünmek kolaydır. Eylem yapmak zordur. Ama dünyadaki en zor şey kendi düşüncene göre hareket etmektir. İnsan ancak anladığını işitir. Bilmek yetmez, uygulamalıyız. İstemek yetmez, yapmalıyız.